Herkese merhabalar. Ben Gerge. Bugün sizlerle beraber Ukala Miniş adlı bir video çekiyoruz. Umarım bu videomuzu beğenirsiniz. İyi seyirler. Ay acaba doğum günüme kimler kimler gelecek? Gerçi kim ça- kimi çağırdıysam onlar gelir herhalde. Bekleyeyim bekleyeyim acaba. Ne hediyeler getirecekler bana. Eğer hediye getirmezlerse onları dışarıya çık kovacağım. Doğum günümden atacağım. Ding, ding, ding. Kapı çaldı, kapı çaldı, kapı çaldı. Hemen gidip kapıya bakıyorum. Hoş geldin Lilacığım, gel gel içeri. Bak kocaman da bir hediye almışsın. Evet evet. <laughs> Senin için en güzelini aldım. Hemen böyle kocaman da bir paket yaptırdım. Ay çok iyi yapmışsın canım. Ben bunu hediye, hediyelerin yanına koyacağım. Hadi sen de içeri gelsene. Tamam geliyorum. Ay burası ne kadar güzel olmuş. Sen mi yaptın burayı? Sen mi süsledin canım? Evet ben yaptım, ben ettim her şeyini. Ben hazırladım yani. Çok çok emek verdim Lilacığım. Ee, biliyor musun? Öyle mi canım? Bence yani güzel demek yani ona az kalır, öyle diyebilirim ben. Ya çok teşekkürler ya Lila. Gerçekten yani bugün benim doğum günüm olduğuna ben hala inanamıyorum canım. Neyse. Şimdi geç şunu. Ay Lila iyi misin? Neyse iyisin iyisin. Boş ver. Aa ne ukala ya. İyi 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 Allah Allah. İnsan bir iyi misin değil misin diye bir sorar. Aa. Canım istediğini yapabilirsin burada. Yalnız sakın şu içeceklerin oradaki latteye dokunma. Var ya ben de seni çok kötü yaparım. Tamam mı? Çekil. Aa. Neyse ben de balonlarla oynayayım bari. Gerçi bunlar balon değil ama neyse. Çok sevdim. Çok yumuşacık. Gel canım gel yeter, gel içeri gel. Ay sen de kocaman bir hediye getirmişsin. Aa, merhaba Lila. Merhaba Reçel, nasılsın? İyiyim Lila, sen? Ben de, ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ama konuşmayı ver kız şu hediyeyi. Ben hemen hediyelerin yanına koyayım.
Ay canım. Size öyle doğru düzgün bir şey giyseydiniz. Yani koskoca benim doğum günüm. İnsan bir süslenip püslenip gelir. Şuna, şu halinize bak. Ama ben yeterince süslendiğimi düşünüyorum. Bence sen aşırı süslenmişsin. Yok canım, ne aşırısı. Bu bana az bile. Her neyse. Ding, ding, çık. Az daha zilin çalması bitmeden çık. Allah'ım ya. Ne şey bir miniş. Gıcık. Evet, hem ukala hem gıcık, böyle kendini bir şey zannediyor herhalde. Evet ya, ben aslında doğum günü partisine gelmeyecektim de annem arkadaşın git dedi. Ben de gitmek zorunda kaldım. Aman gıcık, ben de gelmeyecektim de işte. Sonra sürekli bana mesaj atıp durdu. Kız gel bana kocaman bir hediye olarak da. Allah'ım sinir oldum. Ben de gittim ona en pahalısından bir hediye aldım. Umarım beğenir. Beğenmezse saçını başını yolacağım, yemin ederim. Yani bütün harçlığım bitti onun yüzünden. Ay. Üf, ben de çok pahalı bir hediye alamadım ama işte elimden geleni yaptım. Gel canım, gel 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 gel. Pamuk şekeri gel gel. Ee, sen ne yapıyorsun canım, iyi misin? İyiyim iyiyim. Teşekkürler. Şu bibloyu da taşıyamadım. Dur bekle, ben yardım edeyim. Aa, pahalı pahalı biblo alınmış diye iki dakikada zıt diye taşıdı şuraya. Aa. Aman onun işi gücü para zaten. Para, işte lükslük falan. Ya aslında evet, burası güzel olmuş ama kendisi yapmamıştır. Kesinlikle. Gel gel canım. Ay çok sağ ol. Çok güzelmiş burası. Ne haber kızlar? İyi sen? İyiyim vallahi, ben de teşekkür ederim. Piş. Pamuk şekeri. Bak bak şu şu latte var ya, şu latte. Orada ona sakın dokunmuyorsun var ya, senin saçını başını yolarım yoksa dokunursan. O benim, o benim. Tamam. Bu arada hediyeni çok beğenemedim. Yani bir dahaki sefere geldiğinde daha pahalı ve daha büyük bir hediye almaya özen göster. Tamam mı şekerim? Ve birazcık daha aval giyinseymişsin, seni köle diye göreceklermiş herhalde. Köle. Ding dong çek. Aa. Üf, gıcık ya. Ukala. Aynen, kendini bir şey zannediyor. Evet. Hiç sevmedim. Ben de. Kötü bir miniş. Kesinlikle.
Yani kötünün önde gideni diyebilirim. Ay hoş geldin Roxy'cim. Kız bu ne? Küçücük bir tane hediye almışsın ha. Ya elimden geleni yaptım aslında. Harçlığım bitti. Sen tabii harçlığını çikolatayı falan harcarsan abur, yani malum abursun birazcık şişkosun falan. Ee, harcarsan tabii böyle böyle küçük hediyeler alırsın canım. Ding ding. Aa, ne diyor ya? Bu aburmuş. Kendisine hiç bakmamış galiba aynada kendine yani. Aynen ya. Abur sen misin o mu acaba? Şişko. Evet ukala ya. Gıcık. Ya ben normalde onun doğum gününe de gelmezdim de. İşte e, şey geldim. Annem ısrar etti. Sonuçta senin arkadaşın dedi. Ama ben onu arkadaşlarından saymıyorum. Ben de yani. Aynen öyle. Gıcığın teki ya. Uf. Keşke doğum gününe gelmeseydim. Annemden azar işittirdim. Daha iyi. Aynen. Ay Jack'cim hoş geldin. Kız bu ne? Sen de küçücük bir hediye almışsın ya. Ben böyle hediyeleri nasıl duyacağım? Zaten aldıkları dört parça şey yani. Ya ne yapayım işte, elimden geleni yapmaya çalıştım. Beğenmiyorsan çok üzgünüm. Beğenmiyorum. Evet beğenmiyorum canım. Beğenmiyorum. Çünkü bu kadar küçük bir hediye alınmaz yani. Haberin olsun. Daha demin Roxy de geldi. Roxy'ye de aynısını dedim. Sana da diyorum. Çok kötü bir hediye seçmişsiniz. Küçücük bir şey. Hiç beğenmedim. İnsan bir, bir ev alır yani. Ne haber? İyi sen Jack. Ben deyim sağ olun. Ding ding. Daha kapının zili bitmeden gidiyor ya. Ya gıcık gıcık ya. Yemin ederim saçını başını yolmak istiyorum. Kendimi zor tutuyorum yemin ederim. Aynen ben de ya. Gıcığın teki pislik. Hoş geldin canım, hoş geldin. Nasılsın? Aa, bu ne? Marka çanta mı? Flower markası. Güzelmiş ya. Fena da değil ama yani daha düzgün bir hediye alsaydın daha iyi olurdu. Sağ ol şekerim yani. Kemik hoş geldin. Hoş bulduk canım. Nasılsın? İyiyim sen? Ben deyim sağ ol. Gelsene. Hı hı. Ay. Müzik ne zaman başlayacak? Başlar birazdan.
Son bir kişi kaldı. Ya da son iki kişi mi? Aman ben ne yapayım bilmiyorum işte. Kaç kişi kaldı falan filan. Ah. Bir ayak sesi mi geldi bana mı? Yoksa öyle geliyor acaba? Yani her neyse. Ding, ding, ding. Kapı çaldı, ben hemen gidiyorum. Bu sefer geç gitti. Hayret. Evet, geç gitti. Ay Ateş, hoş geldin canım. <clears throat> Nasılsın? Hazine mi getirdin bana? Aa, hayır. Birazcık eğlenin. Sonra ben de şey hediyeleri açacağız, tamam mı? Tamam, eğlenelim. Aa, müzik başladı. Hadi dans edelim. Hadi gel Lila. Tamam geldim, hadi gel. Çok güzel değil mi? Evet evet güzel hazırlamış da bence kendisi hazırlamadı. Bence de bence de. Gel birazcık bir şeyler alalım şuradan. Ateş gel hadi. İki herkes. Evet. Şuradan içecek bir şeyler alalım. Hadi gelin kızlar, biz de üçümüz takılalım. Ay çok güzel ya. Bayıldım bu kombine. Ya, ya şey hazırla daha doğrusu da. Ama bence kendisi yapmadı. Bence de ya, yapmaz yani. İstese de asla kendisi yapmaz zannetmiyorum. Hani yapamaz. Yapmaz değil, yapamaz. Dıt. Aa, müzik gitti. Evet, hadi şimdi hediyeleri açıyoruz. Ne çabuk ya. Daha yeni eğlenmeye başladık. Daha yeni eğlenmeye başladık. Ne çabuk hediyeleri açıyoruz. Evet ya. Daha yeni eğlenmeye başladık ya. Üf, hadi gel gidelim. Gıcık şey. Beni de bekle.
Hadi herkes hediyelerini alsın. Dursun böyle. Tamam. Hop. Aldım. Ben de alayım. Hop. Benimki hangisi? Benimki hangisi mi? Ay. Şu benimki yani. Vay canına, bu sefer kolay taşıdım. Hadi bakalım Lila. İnşallah yine azarlanmayız. Bir önceki doğum günündeki gibi. İnşallah. Hadi hediyeni al. Tamam. Aldım. Ben de alayım. Aa, resmen yani nasıl bir kuyruk oluştuysa. En arkaya ben geçiyorum. Evet Reşat'cığım. Merhaba. Domates. Ee, ah şey, umarım beğenirsin hediyeyi. Açmak ister misin? Açacağım tabii. Bu ne şekerim? Aa, düşmüyor da bir saniye. Hmm. Ne kadar aldın tatlım? Başka da bir şey yok. Ne kadar aldın canım bunu? Bütün harçlığımı verdim yani. Bir doksan lira falan verdim. Tamam, her neyse güzel. İyi iyi tamam. Gidebilirsin. Hadi git. Umarım benimkini de beğenirsin. Açayım da. Beğenirim belki de, belki de beğenmem. Sana mı soracağım? <gasps> Bu son çıkan bilgisayar. Evet, son çıkan bilgisayardan aldım. Aç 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 aç. İstersen sonra yaparsın. Hani kıymetlidir. Çok teşekkürler. Ama yine de birazcık daha böyle mesela yabancı bir ülkeden getirtebilirdin. Daha fazla para olan böyle bir, bir şeyler yani. Zaten benim iki tane bilgisayarım var. Bu da üç oldu. Tamam, yine de sağ ol. Ay salak ya. Ukala mıdır nedir? Gerçi öyle de.
Şey, <clears throat> bunu iki yüz doksan liraya aldım. Parasını çok, yani çok büyük ihtimalle zaten soracaktın. Bu yüzden ben de bunu söylemek istedim. iki yüz doksan liraya aldım ben bunu. Böyle bir biblo gibi bir şey aldım yani. Hı. Önüne baktım, arkasına da bakayım. İdare eder. Çok da güzel değil. Hatta hiç güzel değil ama yine de idare eder canım benim. Yine beğendiremedik hediye. Ben de sana marka bir çanta aldım. Bu da yüz doksan lira tuttu. Tamam. Şu çantadan daha iyi bir çanta yani. Sağ ol, sevdim. Güzelmiş. En azından marka. Ucuz bir şey değil. Aval değil yani. Aval değil. Vay canına yani. Şey, umarım beğenirsin. Küçük gibi gözüküyor ama o kadar da küçük değil. Bir elbise aldım sana. Söylemeseydin sürpriz olurdu. Sürpriz nasıl olduğunu onu da bilmiyorlar gerçi. Özür dilerim. Bakayım dur. Hmm, elbise. Beğenmedim. İğrenç. Çöpten mi buldun? Git. Senin üstündekilere bakılırsa onlar çöpten değil başka bir yerden yani. Sıradaki. İyi, şu hediyeyi de şuraya atayım. Jack'ciğim, sen bana ne aldın? Aç bak. Tamam, bakıyorum. Bu son. Yani bu marka herhalde bir çanta. Evet, marka. Son model değil. Büyük ihtimalle beğenmeyeceksin diye düşündüm. Ama yine de aldım. Çünkü hediyenin büyüğü küçüğü olmaz. Beğenmedin değil mi? Hayır. Tamam o zaman ben geri gidiyorum. Sıradaki. Bakalım nasıl bir aval hediye çıkacak. Aa, ne aldın bakayım bana? Altın. Altın. Altın mı aldın bana? Beğenmedinsen, beğenmediysen söyle. Çok beğendim. Biliyor musun, en sevdiğim arkadaşım sensin. Hem, hem benim gibisin, hem zenginsin, hem... <laughs> Hadi pasta kesiyoruz. Hadi, hadi. Hadi gel. Ay. Uf, pastası çok güzel gözüküyor. Evet. Bir saniye, baş köşeye benim oturmam lazım. Şöyle yayılın birazcık. Aa, baş köşeye benim oturmam lazım. Hadi başlayın çabuk müziğe. Hadi hadi. Başlayın. İki, iki, dört. Şşt, ritmik, ritmik. Ritme ayak uydurun. Beraber, hep beraber. Baştan. İyi ki doğdun domates. İyi ki doğdun domates. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Bir daha baştan söylüyorsunuz hemen. Bıktım ben bundan, bıktım, bıktım. Baştan dedim. Bir, iki, üç. İyi ki doğdun. Daha coşkulu. İyi ki doğdun domates. İyi ki doğdun domates. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Alkış nerede? <clears throat> Tamam, şimdi çıkabilirsiniz artık hepiniz. Ben de pastamı yiyebilirim. Hadi çıkın şimdi. Ukala ya. Üf, domates artık yeter. <gasps> İzleyin. Ne oluyor? Yeter artık. Herkesi kullanıyorsun. Çok ukalasın. Çok gıcıksın. Hiçbir şey beğenmiyorsun sürekli. Çok ne yani hani dedin ya sen şey elbise almış sana. Ee, o, sonra buna çöplükten mi buldun dedin ya. Senin üstündekilere bakılırsa bence onlar çöplükten değil başka bir yerden.
Sen bana ne demek istiyorsun? Yani ben sana ukala demek istiyorum. Artık herkese yaptığım bu gıcıklıklar yeter domates. Ya, ya düzgün bir miniş olursun ya da biz de senin arkadaşın olmayız artık. Çünkü bu saçmalıklardan bıktık biz. Doğum gününe geldik, gör, yani gördüğümüz muameleye bak. Doğum günlerinde minişler eğlenir, üzülmez, sinir olmaz ya da birine, değil mi? Çok özür dilerim arkadaşlar. Bir daha ben böyle bir şey yapmayacağım. Aslında ben sizin hediyelerinizi çok beğendim. Ama daha önce bana hiç böyle hediyeler gelmemişti. Yani aslında mutlu oldum ama birazcık da size alamadığım hediyeler yüzünden üzüldüm. Çünkü bütün harçlıklarımı ya kıyafetlere ya da şekerlemelere harcıyorum. Çok özür dilerim. Gerçekten bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım. Herkesten çok özür diliyorum. Beni affedebilir misiniz? Evet domates. Çünkü artık sen hatanı anladın ve bu bizim için çok iyi bir şey. Bu yüzden seni affediyoruz. Hadi şimdi doğum gününe devam edelim. Doğum gününü çok güzel kutlayalım. Evet, evet, evet. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, burada da videomuz bu kadardı. Ee, bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, birazcık uzun oldu. Hatta kısa film diyeceğim ben buna. Çünkü gerçekten uzun oldu. Yani bir yarım saatlik falan oldu. Ee, tabii yirmi dakikalık işte ama neyse. yirmi üç dakika yani. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay ve kanalımı takip etmeyi de unutmayın. Sizi, sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.